Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son yani bir madene gitmiştik. Oradan geri dönmüştük. Buradan 172 kişi tarafından bir saldırıya uğramıştık ama bir sıkıntı olmadan çözdük onu. O yüzden hızlıca toparlanacağız. Sadece birazcık iş yükü var. O da artık taşıma robotlarına kaldı yani. Değil mi? Vallahi bir önceki bölüm biraz uzun olmuş galiba. Kaptırmışım gitmişim. Bir baktım 2 saat falan olmuş yani. Bazen böyle dalıp gidiyorum oyuna ya. Güzel oyun. <laughs> Güzel oyun deyip böyle 100 tane videom var oyunun. Yorumum bu. Neyse bu bölüm eğer başarabilirsek, yani bize böyle saldıran maldıran yine çıkmazsa şuraya gideceğim abi. Kum taşı mermer varmış. Bizde yoktu ama alır mıyım bilmiyorum. Belki alırım yani. Buraya gidip buraya bir kurulacağız. Şöyle bir 10 kişi falan ama böyle tesis gibi kurulacağız yani. Köy gibi değil. Temel ihtiyaçları giderilecek. Zaten temel ihtiyaçları atınca köy oluyoruz ama olsun. Full taşıma. Full taşıma. Büyütmeye çalışmayacağız yani. Full taşıma. Evet şimdi bir kendine gelsin bizimkiler de. Şu bir işe yarıyor mu ya? Şimdi bu civarda geziyorsun diye kardeşim senin modun yükseldi mi? Adamın kızı ölmüş lan, ne modu yükselecek? Bizimkilerin ruh hali falan gayet iyi ama. Şuraya yeni insanlar ekildi. Bunları ama şey yapacağım ya. Şöyle bir alanı sileyim de bu büyüyünce hemen gelip de hasatlamasınlar. Şurada alacağım bir kişi vardı. Şurada yatıyordu aynen bu. Vallahi Furkan Öztaş şunu döveceksin ya sen, tamam mı? Eçrin'le beraber. Gelin şunu dövüverin bakayım. Uyuyor böyle bir yandan, yanında mızrak yedi yani adam. Şimdi kurtaracağım. Reni'den gelen dostlarımız da yaralanmış. Hocam yaralandıysanız gelin yatın, ben bakarım bu arada size. Oo, buraların inşası falan var. Ben bir tane Builder robotu istemiştim. O geliyor mu? Geliyor. Bunun 5. seviyesinden atayım ben. Hatta 2 tane ondan atabilirim ya. Bir kitchen, 2 builder. Bizim bayağı işimizi görür. Zaten burada bayağı şunları açmadım ya. Açalım bakayım. Bak bak bunlar bayağı bir işler halleder şimdi. 4 tane omnibot var abi. Taşımadır maşımadır inşaattır hemen. Burada yaralı insanlar var. Sen yatıyorsun kardeşim. Hayır mı? Oraya olan yatırımım yeni koloniye bayağı bir kaynak isteyebilir. Ama işte düzgün aslında düşünmek lazım ya. Çok da kaynak harcayıp da aldığımız şeyler daha az olmasın. Bir de dağlık bir yere gönderiyorum şimdi bizimkilere. Yani çeliği meliği bulmak için belki kazmak gerekebilir. Onun için şimdi aslında yani 4. seviyede olsa, tamam mı? Bak 4. seviye kaç tane robot atabiliyorum ben? 4 tane atarım abi. Şimdi 5 ile arasında inanılmaz bir fark var mı bilmiyorum. Ama 4. seviyesinden 4 tane builder robotu yollasam var ya, orayı mükemmel yaparlar ya. Yapsam mı acaba? 5. seviye ya da tek başına yeter mi diyeceğim. Abi 2 5'tense 4 tane 4 daha iyidir ya. Bakalım belki hatadır ama yapalım. Şundan abi basın 4 tane. O zaman builder robotunun 5. seviyesini niye araştırıyoruz yani? Bir de az kalmış. Ana köyüm olsa 5 yaparım abi. Ama bu sadece belli bir süre hunharca çalışması gerektiği için 4 daha iyi. Hani kısa sürede 4 tanesi pat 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 bitirsin, yeni yere gitsinler diye. Uzun vade değil yani. <laughs> Kendim haklı çıkarmaya çalışıyorum durduk yere. Dur şu silah tüccarıyla bir konuşayım ya. Bakro. Artık yeter be. Yeter daha. Alacalı. Gel bakayım bir. Organcı yardım herhalde. Varsa sevinç telin alırım hocam. Yok. Silah tüccarında ne varmış? Bir onlara bir bakayım. 47 alıyor bak, görüyor musun? Bak bu 47 alıyor. Tamam mı Alacalı? Sağlık durumu çok iyi değilmiş. İyel Zabumafu. Gel bakayım. Senin sosyalliğin 10. Sen 42 alıyorsun. Abi MHZ 36'ya falan alıyordun lan. Bileşenleri. Bileşen lazım. Bileşen alın. Başka da zaten düzgün bir şeyin yok. Yayolarımı sana satayım kardeşim, buyur. Buyursunlar. Al. Şunları da al.
4300 ver şimdi bana. Hop, bir elektrik sıkıntıları var çünkü şunun kablosu atılmamış sanırım. Şuradan da bir kablo sıkıntısı var. Kapılarımı parçalamışlar ya. Şimdi 4 tane bundan yapmışlar, tamam mı? Buraya geliyoruz. Bu Builder robotunu hiç araştırmamışım. O yüzden zaten 4. seviyesinde atamıyorum abi bunu. Bekleyeceğim yani. Ben sanki bir anda 5'li atacakmışım gibi geldi de. Onlar şuradaydı. Silah tüccarı geldi, bir tane daha. Selami gel bakayım sen. Bak sen de 47 alıyorsun ya. Bakayım alacağım bir şey var mı da benim buradan? Alacağım bir şey yok. Bileşenler alabilirim işte de ver ya ver. 36.000 gümüşüm var. Benim kurtardığım adamı biz alamadık. Nerede o? Belle. Neredesin Belle? Dur, yanlış kişiye tıkladık. Belle buralarda dolaşıyor abi. Yani Belle'cim senin karakter agresifsin bir de ya. Bak pısırıksın, agresifsin falan, saldım seni ya. Ölüyorsan öl bak. Ölmeden evcilleşirsen kabul. Genelde toplu olan düşmanlar bak 2-3 tür buradan girdiklerinde şuradan tek sıra halinde gidiyorlar. Ben buraya o zaman şöyle bir şey atsam bak mesela örnek olarak. Direkt bunun yanından böyle bu yolu takip eden, tamam, ama kısa yol olduğu için de bunların tercih edebileceği şöyle bir şey yapsam da bunun içini tuzaklarla doldursam şöyle filan. Acaba buradan geçip böyle tak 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 takılı takılı giderler mi? Hatta bir kere tutarsa bunun arkasına bir yol daha yaparım böyle. İki tur aynı şekilde giderler böyle. Aslında hiç gerek yok abi. Niye duvar atıyorum ki? Şuraları tuzaklarla doldursam bunlar zaten en yakın yol diye buradan böyle yürüyerek gidiyorlar ya şu kan izlerinden. Takıla takıla düşerler. Denenebilir. Şu tuzaklar bitsin. Deneyeyim. Alır mısın Alperen YT? %11 şansla diyor ya. Senin hayvancılığın 13 bir de 13. Bütün cesetler burada ya. Ozi oradan bir altın aldın geldin valla, hemen gördün değil mi cesetleri diyecektim. Artık alıştın mı sen yoksa ya? He? Umursamadın şu cesetleri. Güray peki sen? Güray gördüm diyor ya. Ama cidden kötüdür ha yani şurada yürümek. Sabah olsun bizimkileri yollayacağım ya. Bu robotlar ne durumda hocam? 4111 diyorsun. 4115 falan. Sabah olunca yollayamıyoruz belli ki. Bunu bekleyeceğiz. Sevinç teli beyin hasarı mı yapıyor ya? Bassız. Bir bakayım senin sağlığına. Yok abi, beyinde bir sıkıntı yok gibi ya. Beyin 80% mi çalışıyor şu anda? Yani görüşü, yemesi, konuşması, çalışması falan bu yüzden değildir ya. Görüşü neydendir? Sol gözünden dolayı görüşünde sıkıntı var. Burnu kırılmış. O yüzden yemede bir sıkıntı olabilir mi? Şuur diyor abi. Şuursuz şu anda. Ha, valla bu eğlenmesini arttırıyor abi. 30 puan veriyor ama beyninden biraz alıyor ya. Gerek yok o zaman ya, yapmayalım. Birinin sizi uyuşturup böyle mutlu olmanızı sağlamasını ister miydiniz? Ama tam olarak kafanı kullanamıyorsun. Kusura bakma bahtsız, bilemedik. Sen mahkumsun, senin direnişini kıralım. Bunun da direnişini kırın. Toptancı gelmiş Alperen. Gel de bir konuş. Bir de üstüne egzotik mal tüccarı geldi. Güzel oldu. Şu bileşenleri ben bir alayım hocam. Gittiğimiz yerde lazım olacak. Çelikleri de ver. Vallahi çelikten de ver bir 100 tane. Vallahi biz yayo yaptık mı ya? Yayo yapmışım. 123 tane yapmışım ya. Sağlam bir üretim var bizde de. Baksana abi, kahve mavi onları da üretmişiz. Bütün biraları da vereyim sana bak. 2592 sen bana ödüyorsun. Görüyor musun? Hayat işte. Hemen arkasından egzotik mal tüccarını arayalım ve ondaki bileşenleri de alayım. Gelişmiş De ver hocam. Sen çelik satmıyorsun ama. Tamam, bu kadar yeter. Bak ama elektrikler git gel yapıyor ya. Şuraları bir atın ya. Lan buralar da atılmış halbuki ama. Nereye atmadınız lan? Ama ne elektrik yiyor bizde? Değişen hiçbir şey yok. Elektrik nasıl gidebilir? Elektrik de bak sabah geliyor. Gece gidiyor ya. Robotların elektriği falan gitmiş. Vallahi şurada bir tane daha vardı şeyden. Aynen şurada. Bir tane de buralarda bir yerde orada olabilir. Aynen şurada var bir tane de. Şuna da çökelim ya. Şuraya bir mekanoid kovanı falan düşer büyük ihtimalle ama. Robotçu gelmiş, güzel. 5 kişi boşta diyor. 5 kişi boştaysanız abi gelin de şunu şuraya bir atın. Etrafını da arduvazla bir döşeyin. Şurayı da çatısız alan olarak bırakın. Tamam hadi bak. Bir de kablolarınızı vereyim. Kablo da buradan çıksın böyle şuraya geçsin. Tamam. Robotçuyla da bir konuşalım. Bayağı bir paramız da var. Serdar Kaplan gel. Robotçu da robot yok abi. Bileşenlerini ve çeliğini ver bari, ne diyeyim. Burada sanırım yakut mu buldunuz hocam? Şurada. Sadece 300 tane yakut mu buldunuz orada? Olur. Bana olur. Şurada bir yerde bizim aynen bu. <laughs> Konuşamadım. Bunu alın. Şuraya koyun da buradan yakut çıkarın bari. 300 yakut 300 yakuttur ya, kullanırız. Güzel, herkes burada ha. Şu an köyde o kadar iş yok ki. Ulan 3 tane şu robot zaten inanılmaz hızlı çalışıyor. Dördüncü de geldi. Maşallah maşallah. Ha, tutulma varmış. Tutulma olunca tabii şunlar çalışmayınca elektrik ondan gelmedi. Olur olur olur. Buralar hala yiyor bizim hayvanlar. Araştırma ne oldu be hocam ya? Hadi be gözünü seveyim ya. Arkadan gökyüzünden yollarım ben robotları da. Şimdi onunla uğraşmayalım. Şimdi bir kervan oluşturalım ama şimdi kervanı ben buraya götürdüğüm zaman şunlar bana kızmayacak. Bizim bölgemize çok yakın yere köy atıyorsun kardeş diye. Buraya bir kervan oluşturuyorum, tamam mı? Yanınıza Yağız'ı veriyorum. Okan Paşa'yı veriyorum. Zekeriya Güray. Mert Ç gidiyor. Herkes de vermek istemiyorum şimdi. Bedoran gitsin yakın dövüşte. Florian'ı veriyorum. 7 kişi oldunuz siz şimdi. Eçrin'i vereyim. Eçrin de iyidir. Eçrin'i veriyorum, tamam mı? 8 kişi böyle gideceksiniz. Yanınıza hayvanlar alın. Bayağı bir malzeme taşıtabilirim şimdi. Filin birine isim vermişler ya. Christina diye. Bir de Duffy. Eşya olarak yanınıza tabii ki bileşen alıyorsunuz. Aşırı vermeyeceğim çünkü orada da bulacağız zaten. Kumaş alın ama. Çelik de vereceğim. Bizde çelik kalmayacak ya. 1200 de çelik vereyim. Mutluluk efektörünü koyarsınız oraya bir yere. 2500 gümüş götürün, tamam mı? Dur bakayım. Şu bloklardan versem mi acaba ya? Arduvaz blok bir de bunlar ağır. 500 tane verdim hadi, tamam mı? Yanınıza paketlenmiş yemekten bir 300 tane alın. İlaçtan da bir 60 tane alın. Saman almışsınız, tamam. Tamamdır. Orada yani elektrikle ilgili şeyler atmak için birkaç oda ev atmak için lazım olan şeyleri verdik. Bambu ha, bambu da alabilirsiniz ya. Bambum bitmiş ha benim. 900 tane kalmış. Neyse orada ağaç keseriz. Hadi bakayım çıkın yola. Ben de robotları yaparım. Bir şey lazım olursa bunları da buradan direkt yollarım zaten. Güzel bak, robot bitti. Yani ya robot araştırması yapacağım ya da şu organlardan devam edeceğim de şuradan devam edeyim mi ya? Edeyim bari. O robotlarda ne vardı da? Taşıma robotu, crafter var. Sağlık var. Şuradan et ya. Bunlar zaten hemen biter. Alacak mısınız lan? Alamadılar. Furkan Öztaş sen de alamadın. Ne yaptınız buraya? 96 çelik koymuşsunuz daha ya. Bileşen koyun bileşen. Adam bak burada yemek yiyor bak. Anında tribe girdi abi. Ya insan biraz anlayışlı davranır be. Burası bitirildi mi? Vay be. Burası tamamen yok edilmişti. Ama bitirmişler.
Güzel güzel. <laughs> Filleri götürüyorlar. Kolonistler de gidiyor mu? Hadi bakayım. Ha şu robot araştırması bitti. Buradan tabii ki robotlarımızı basacağız. Bak artık Builder robotu geldi. Tamam mı? Temizlik robotunun mesela fiyatları değişiyor mu hocam? 5. seviye aynı. Ya hepsinin aynıymış, tamam. Ya bak. Ulan elektrik gidiyor bak. Şundan basın abi. Zanaat 16 gerekiyor diyor. Sen 4 tane bas. Bizdeki crafter robotları yapar. Omnibotların da 20 mesela. Omnibotlar da yapar. Elektrik yok. Buraya elektrik gelmiyor. Bunları kullanmadığım için şimdilik bir keseyim elektriklerini de. Abi Yağız'da tek başına hastalık çıktı. Neyin var Yağız? Sıtma mı oldun sen? Aynen. Ama tedavi olursun yolda ya. Sıkıntı yok. Oraya indiğinde bize bir takım sıkıntılar yaşatacaksın. Oğlum yapmışlar bile. 4 tanesini de yapmışlar ya. O kadar hızlı yapılıyor ki şu robotlar. Bunları yollayacağım tabii oraya. İnşaat da yaparlar. Oğlum senin iki taraftaki lamban da gitmiş. Sonsuz yakıt reaktörü vereyim sana diyor. Ne karşılığında kardeşim? Burada öyle bir alan var diyor. Buraya gidersen onları alırsın diyor. Ama burada ne var düşman olarak? Ya bu sonsuz yakıt reaktör dediği şey de arada bir böyle belli sürede bir yakıt bırakıyor abi. Ama 5 para etmez. Çok az bırakıyor. Yani benim şu evcilleştirdiğim hayvanlardan deli gibi fazla kalır yani. Baksana 906 tane var bizde. Tamam, burası yapıldı. Tertemiz. Artık elektrikle ilgili bir sıkıntımız yoktur. Bizimkilerin de 0.4 günü var. Çok güzel. Hem çok kısa yani bir günde gidip geliyoruz ya. O bayağı iyi yani. Çok hızlı bir şekilde taşımacılık yapabiliriz. Şuraya şöyle bir iki tane daha elektrik için şey atayım. Rüzgar paneli atayım ya. Bunların arasında aslında hep böyle doldurabilirim de atmayacağım şimdi ya. Şimdi benim taretler var ya, bunları vuracak ya. Neyse vursunlar ya, bu çok sıkıntı değil. İki bileşen 100 çelik istiyor zaten. Şuralara da bir güneş paneli atayım bak. Tam şuraya at bir tane. Bir tane de altına at. Kum torbalarını da bir kaldır be kardeşim. Ha güzel, bunlar buraya geldi şu anda. Yani geliyorlar. Buraya yerleş diyeceğim şimdi de. Bir organcı daha gelmiş ama dursun bakayım. Bak bize zırhı mırhı olmayanlar var ya. Bunlara şimdilik şu tarzdaki zırhlardan yaptırayım. Herkeste rekon armor olmuyor çünkü. Şundan bak yapın. Şöyle bir 3 tane. 3 de kask yapın. Kasklar şundan olsun. Bu daha kaliteli herhalde. Bu da çelik istiyor falan ama yapalım. Siz ne yaptınız? Güzel bak, buraya vardınız. Şu anda bekliyorsunuz. Yerleşin. Yerleş deyince de var ya, ne var ne yok atıp da öyle yerleşmişler. Böyle bir bakacağım buraya. Oo, sıfırdan bir yer ya. Direkt bileşenleri gördüm. Çelikler burada. Burada ne varmış? Diamond varmış. Şöyle bir bakıyorum. Şurada bileşenler var. Gümüş cevheri var. Biz bir sömürgeciyiz abi. Dünyamızı sömürüyoruz böyle, tamam mı? Abi burada da diamond var. Görünürde çok çelik yok galiba. Şurada varmış. Ama bulunur. Bulunur. Şimdi tam şuraya çökeceğiz şöyle. Büyük bir araziye ihtiyacımız yok. Zaten çok fazla kişi yaşamayacak burada. Her zaman belki değişmeli olur. Hani buradakiler yorulursa falan bunları yollarız. Yerine yenileri gelir. Amacımız bu dünyanın güzelliklerini, kaynaklarını sömürüp gitmek. O yüzden buraya çökeceğiz, tamam mı? Şimdi bizde Arduvaz var abim. Arduvaz var ama buradaki zemini bir düzeltin de buralara bir inşa yapabilelim ya. O zemini düzeltirsiniz. Bir depo alanı atarız. Şimdilik tek oda. Onu düzeltiriz sonra. Sonra birkaç ağaç kesin. Yataklarınızı falan atarız. Şimdilik şu köşeye bir tane güç jeneratörü koyalım. O neden lazım bize? Şeyleri yollayacağım çünkü robotları yollayacağım. 4 tane robot inşaatlara, madene falan kendileri zaten hızlı hızlı yapar. Bizimkiler çünkü nazlanacaklar. Alan olarak kendime bak şöyle bir yere belirleyebilirim.
Tamam mı? Yani böyle bir yerde yaşıyor olsak şöyle dışarıya yakın bir depo lazım bize. Şöyle bir yere depo yapsam yanına bir depo daha atarım. Tek depo yeter de. Hani belki şuraya şöyle bir büyük depo atarım. Buraya da yemek deposu atarım. Yemek çok geleceğini zannetmiyorum buraya. Şöyle ufaktan bir çalışma odası olabilir burada. Şurada iki tane kolonistin odası olur. Şuraya belki bir yemek odası atarım. Bunlar tabii şu anda üstün körü atıyorum ama. Şurada bir kolonist odası daha bırakırım. Şurada belki şöyle bir hastane olur ufak. Şuraya şöyle bir alana şey yapabilirim ya. Gökyüzüne bizimkileri fırlattığım şeylerden var ya, onlardan içeriye doldurabilirim. Şurada hastaneye içeriden de bağlantı olsun. Şuraya da şöyle bir eğlence odası atsam. Yanlarına birkaç tane daha kolonist odası. Kalabalık olmayacağımız için çok da gerek yok aslında da. Aynen. Şöyle bir tesis kurup burada çalışabiliriz. Şuralara birkaç duvar savunma falan atarım. Buraya da saldırı gelebilir çünkü. Hatta savunmaları şuradan çekebilirim ya. Buralar daha güzel olur. İçeride güvenli güvenli takılırım. İki tane de jeotermal çekerim. Tertemiz abi. Tertemiz. Şu gücü bir atın da ben robotları yollayayım. İşinizi kolaylaştırayım. Şimdi buradan şunun içine bizim robotları bir koyun. Tanesi de 13 kiloymuş ha. Bileşeni oradan bulacağım zaten. Bende 18 bileşen kalmış ya. Koyucuyu yollayayım bunlara ya. Bir 6 tane. Lazım olabilir yani, bir saldırı maldırı gelirse. Onların da yollayacağım bir şey de yok lan. Kurutulmuş etleri yollayayım. Tamam hadi bak. Yükleyin bunu. Bizimkiler bir pılaçelik daha buldular. Nerede? Oo, bana da baya yakın ha. Ona da gidebilirim. Şimdi hocam sizin burada öncelikle şu depoya atın da bizim şu dışarıda duran şeyler bir yok olmasın. Bunu da Allah'tan atmışız yani. Şuralarına bir odun kapı bırakın. Zekeriya vahşi savaşçı olmuş. Kime saldırıyor? File saldırıyor ya. Abi dur, daha yeni geldik daha. Dur, yeni geldik. Zekeriya'ya yatırdık. Ne yapalım şimdi? Şundan bir tanesini yerleştireceğiz. Şuraya yerleştirin bakayım. Araştırmamız bitmiş. Hemen onun bir altındaki araştırmaya geçelim şuna. Zekeriya'ya bakıyorsunuz mu? 6 saat kalmış ha Ozi. Güzel. Buradaki yüklememiz tamamlandı mı? Kurutulmuş et kaldı diyor. Onu da şimdi koymuş olabilirler diyecektim. Yok. 417 tane daha koyacaklar. Bayağı bir koyacaklar ya. Saldırı geldi. Nereden geldi? Oo. Çok sıkıntılı yere bir de tam şunun ortasına düşecek ha. Herkes şuraya gelsin abi. Oy. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Bertu ara. Hatofini'yi de ara. Reni'yi de ara. Lan. Takdir ettim ama. Mükemmel iniş. Mükemmel iniş harbiden. Elvin. Elvin gel şuraya. Şu saldırı tüfeğini donan. Kavgacıymışsın sen Elvin. Doğru 10.40 diyor. Mutsuz ol ama olsun. Uzaktan vurursun. Şu enerji tüfeğini al hatta. Bu fil var ya, bu fil burada. Bir gitti bu fil burada. Gitti. Benim şu arkadaki kendi şeyimin içinde ne var ha? Bunu yollayayım. Bunu şimdi parçalarlar marçalarlar. Bu hemen bir gitsin buraya. Şuraya düşsün. Goyjoy'lu geldiler ya. Bende Goyjoy var mı? Goyjoy'ları da yükledik. 6 tane var. 6 tane var Alperen. Hemen gidiyorsun kullanıyorsun. İlkin sen de kullanacaksın. Oraya git şimdiden de. Güray. Bertu. 35 kişi ne? Aslında çok da değilmiş ya. Uzaydan çok gelince bunlar beni korkuttular tabii. Robotlar siz bir geri dönün. Neyi patlatıyorsunuz ya? Oğlum ruh hastası mısınız lan? Ölürsünüz içeride ha. Bak bak manyaklara bak. O da patlayacak şimdi. Abi böyle bir zincirleme patlama yok. Ama öldürdüler kendilerini yani.
İlkin kullan. Sırayla kullandırıyorum. Yani bana ihtiyaç var mı ya? Neville'e bak, Neville çıktı gidiyor abi. Azade ne yapıyorsun Azade? Abi siz kendinizi bitirdiniz bu arada. Ben şimdi meydana gelmek istemiyorum ama gelirsem çok tatsız şeyler yaşatırım size. Güre içmiyordu doğru. Gir abi şuraya. Nerkin, Nerkin içeri gir, Nerkin içeri. Abi bizimkilere vuracaksınız, geri dön. Buradan geçmeye çalışıyorlar. Nerkin şuraya gelir misin? Bunlar bitti zaten ya. Bana ihtiyaç bile yok da ben çıkayım hadi şuraya şöyle bir dizileyim. Hatofini Park'tan gelenler kaçıyor abi. Ben şuraya bir yalan edeyim de. Adamlar da kaçmaya çalışıyor. Güzel, burada sıkıştırmışlar var ya. Vurun abi şunları, vurun. Robotlar serbestsiniz, neredesiniz? Ateşleri falan söndürüyor mu acaba robotlar? Bizimkilerlik şu an bir şey var mı? Bizimkilerden de bir şey yok. Bunlar alır zaten burayı. Şurayı söndürün. Burada sağlam bir zarar verdi ama bize ya. O havanları yerine koymak bayağı bir maliyetli olacak. Hüseyin şu adamı kurtarsana. Bak burada biri daha var. Bunu da kurtarın. Bizim dostlarımızı kurtaralım önce. Bunlarla ilişkimiz artar kurtarınca. Adamlardan düşen şurada biri var. Karakterine bakalım. Of, silah kullanımına bak. Madencilik de aşırı iyi lan. Kaç saatin var senin? 4 saatin var diyor Alperen. Sende tıp çok iyi değilmiş. İlkin. Bunu stabilize et. Sonra ele geçir diyeceğim de geçiremeyeceksin değil mi? Mahkum için yatak yok. Burası gittiği için yok ya. O zaman bassız sen orayı sal da şunu yap. Burada yaralanan bir kişi daha var bak. Bu of. Piromanyak ama bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Harbi iyiymiş. Doktor sen de şunu stabilize et. Nerede o? Şurada. Arada bir kişi daha görüyorum. Senin silah kullanımın da iyi, psikopatsın ya. Seni de alacağım lan. Seni de alacağım Alperen YT. Şunu da stabilize etsene. Bizim şimdi içerideki mahkumlar vardı abi. Bunlar öldü mü kaçtı mı ne oldu onlara? Şurada yatıyor bir tanesi de. Burada iki kişi vardı hocam. Heh şu vardı şu. 9 saat içinde ölecek diyor. Bak onu da almamız lazım. Şu adamı da bir kurtarın. Alperen. Şunu da bir kurtarın. Bizim için savaşanları bir kurtaralım. Keskin nişancı tüfeğiyle gelmişler. Hepiniz mi? Aynen yine. Fil öldü. Ölür. Ölür o. Kesin onu. İsim verdikleri fil ölmüş bir de ya. Şurayı yapıyorsunuz mu ya? Bassız. Bizde şimdi Azade'nin 13 saat diyor Azade'ye. 6 saat diyor Yer Zabmofu'ya. Yer Zabmofu gel şuraya yat. Azade sen de gel yat. Radex'in acillik bir şey yok da olsun Radex gel yat. Hemen bakıyor musunuz? Aynen güzel güzel. Robotlar baktı oraya. Burası atıldığına göre burası atıldı ya bassız. Şu adamı ele geçir. Doktor ele geçir sen onu. Şu düşen adamı ele geçirin Selami.
Can, bir kişi daha vardı ele geçireceğimiz. Şurada. Şunu ele geçirin. Bunlar bana katılırsa baya bir gücüme güç katmış olacağım ya. Şunlar zaten bir düşmeye başlamıştı. Bir 6 kişi daha geliyor gibi. Bu adamı kurtarın demiştim ama kurtarsanız. Güzel, bizden ölen ölen yok. Yaralılarımız yaraları sarıldı. Aynen öyle. Öbür taraftaki durumlar ne? Buraya şu robotlar geldi ya. Bunları bir yerleştirelim şuralara. Hemen oradan gücü alıp çalışmaya başlasınlar. Şurayı da stok alanı olarak bir belirleyeyim ben. Stokları buraya doldurun abi. Doldurun, dışarıda ziyan olmasınlar. Hemen buraya bak, hemen buraya. Yani bir tane jeotermal, şu jeotermale çöksem çok güzel olur da. Çok kaynak çök ya çök. Hemen elektriğimiz olsun. Biraz bir taş bloğum da var benim. Bak üretimden bu arada taş blokları basacağız. O yüzden taş yontma masasını şu köşeye atıyorum şimdilik. Bu robotları bir çalıştırayım ben. Çalışın dedim ama çalışacak iş yok diyorlar şu anda. Var paşam var, olmaz mı? Burada siz ne yapacaksınız? Hemen başlayın kazmaya. Çelikleri bir kazın mesela. Çıkın dördünüz de hadi. Çıksanız oğlum. Güzel güzel. Şurada da çelikler var bak, şunları da kazın. Hızlıca burayı hızlıca alacağız, gideceğiz abi. Nerkin, senin tedaviye ihtiyacın varmış Nerkin. Bir tedaviniz olun diyeceğim de burada partiliyorlar şu anda ya. Zaferi kutluyoruz abi. Bunlar burada salak gibi kendilerini patlattılar. Gözün dönmüş gibi gördüğün her şeye saldırırsan öyle olur işte. Keskin nişancı tüfeklerine bir çökeyim de satarım ben bunları. Şu dostlarımızı kurtardığımızda onları tekrar bize bir ilişki getirir bak. 34-38'e düşmüş. Ama hiçbir şey yapmadık yani. Elimizi kolumuzu sallayarak orada kazandık. 15 direnişi var diyor, direnci kır abi. 17 var diyor, kır. 18 var diyor, kır. Boğa yalanının 7 kalmış zaten. Kızgının falan da yatağı var. Herkesin yatağı var şu anda. Buralar güzel oldu. Burada bir adam ölmüş abi. Bunu bir alın buradan. Şu tüfekleri de alın oğlum. Adamların <laughs> dibinde tüfek bırakmışız. Güveniyoruz size, şeyi veriyoruz, böyle imajı veriyoruz. Robotlar burayı deli gibi kazmış abi hemen. Çok hızlı bir şekilde kazılmış yani. Robotların inşaatı da iyi olacak ama şöyle bir sıkıntı var. Bambu 200 tane varmış. Odun 500 tane var. Taş blok olmadığı için şimdilik belki odundan atabilirim ya. Odalarını bizimkilerin. Şimdi bizimkilere bir yemek odası zaten lazım. Şu taş blok olarak burada ne taşı var abi genelde? Mermer yığını var. Etrafımızda da aynen mermer var. Şu mermerleri bir mermer blok yapın o zaman. Sonsuza kadar diyorum bak. Tamamen buraları tamamlayana kadar yapılsın. Masa atmamız lazım. Şu atılmış mı? Ne kadar hızlı atıldı ya. Bunun etrafını işte bir arduvaz kaldıysa biz de arduvazla kapatalım şöyle. Buradan güç deyip şuradan bir elektriği de çekelim. Çelik zaten bol da. Buralara bir lamba koyalım şöyle. Şimdilik de şuraya odundan bir yemek odası atacağım. Robotlar deli gibi çalışıyorlar ya. Bizimkiler paso yatıyor abi. Paso. Ne oldu lan sizde? Ne hastalığı var sizde? Uyku hastalığı abi, bak bu ciddi sıkıntı ya. Harbi sıkıntı şu anda, biliyor musun? Sizin şimdilik yatacak bir yatağınız olsun burada. Sizi ben yollayacağım kendi evimize. Bu hastalarla uğraşamayız burada. Şuraya atın 4 tane yatak da. Kapsül fırlatıcısı koyun şuraya. 2 tane. Bu adam enfeksiyon kapmış. Şuraya yakıt yükleyin. 200 yakıt yükleyin abi. 150 tane de arduvaz blok yükleyin. Onu bir yollayayım ben. Hastaları şuradan bir çıkaralım. Bak Yağız'da da sıtma var. Daha tedavi de edilmemiş. Şunların yapılması bayağı öncelikli yani. Bunları yapsanıza robotlar. Zekeriya kalk da şunu yap ya. Zekeriya hasta.
Bedoran, Okan Paşa sen yap ya da burayı. Hızlıca bitirin de şunlara bir gitsinler. Buradaki herkes neredeyse inşaat yapabiliyor abi. Mertçe haricinde. O da madenci. Ona rağmen yapmıyorlar ya. Hayret. Sağlam bir doktor yollamamışız buraya. Şunların abi kapsülünü de koy. Oğlum bir şeyin yok senin abi. Ne hiçbir ihtiyacı yok ha. Ne uyku ihtiyacı var ne bir şey ihtiyacı var. Bak bu adam da enfeksiyon kapmış. Şuna baktınız mı peki? Güzel, buna bakılmış. Oğlum niye yatıyorsun sen? Dinlenmen 63, kalan hiçbir ihtiyacın yok. Aa, sonra da gel bunu yap. Burada yüklendi mi şuraya ya? Şuna mı yüklüyordum ben? Yüklenmiş abi, bunu fırlat. Şuraya. Yeni aşıklar diyor. Furkan Öztaş ve Arex. Hadi bakalım. Şuraya 30 yakıt koy abi. Şuna da 30 yakıt koyun. Şimdi Eçrin şunları doldursana. 30 bile çok, buraya 20 koysam daha iyi olur da. Şimdi buraya kim geliyor? Şimdi Yağız'ın durumu fena değilmiş. Sıtması var adamın da, bağışıklığı var en azından. Ozi, Eçrin var. Ya bunları yine tutabilirim gibi geliyor da. Yağız sen gir buraya ya. Senle Ozi gitsinler. Sen gel buraya. Şuna da bir yakıt koyun. Hatta boşta kalan kısmı da çelik koyayım bari. Buraya da Yağız sen giriyorsun. Ne kadar çelik koyabilirim? Bir 200, 150 koyarım herhalde. 146 tane koyacağım. Karavan hareketsiz mi kalacak? Ha, kervan kütlesini aşmışım ya. 100 tane koyabiliyorum. Koyun. Şimdi bu adamı fırlat abi. Bu adam fırlat gitsin eve. Şuraya insin. Buraya inebiliyor mu? Çatıyı mı kıracak şimdi? <laughs> Aynen kırdı. Ozi hemen dinlenmeye gidiyor bak. Abi teknoloji ya. Vallahi teknoloji. Şimdi buraya hemen bir tane daha abi. Bir tane daha inşa edin. Bunlar da yüklenmiş. Bunu da fırlat. Aynı yere. Hemen buraya da abi inşa edin. Bedoran. Şuralar öncelikli. Eğlence istiyor bir de bizimkiler. O zaman şuradan nerede? Eğlenceyi şöyle bir eğlence verelim şimdilik. Ya mermer blok yapan var mı da burada ya? Crafter robotunu da yollayacağım abi bunlara. Çok blok yapacağız çünkü burada. Mertçe şunları bir doldursana. Güzel. Şimdi buraya Zekeriya'yı ve Eçrin'i de yollayacağım. Ondan sonra tamamız. Zekeriya şuraya gel bakalım. Yanına da bir 100 tane çelik al. Ha, bu daha çok alabiliyor bu. Niye? Zekeriya hafif mi geldi? Bak bu 150 tane alıyor. Buraya da bir Eçrin'i yollayalım. Eçrin sen de gidiyorsun. Bak bu 67 kilo alıyor. Allah Allah. Yakıtla ilgili bir şey mi acaba ya? Yakıt azdı çünkü bu koyduğumda da. Yok ya. Tamam bu tamam, bunu yolla. Bunu bu çatı atmışlar buraya ya. Tamam şuraya yollayayım hadi. Şuranın inşası bir tamamlansa hemen şunları kazdıracağım da. Baksana şurada böyle 500 tane çelik oluştu bile. Şuralarda var, şurada var. Daha ben bu dağın içine gideceğim. Tünellerle böyle iki sıra halinde. Tamamen ne olduğunu görebilmek için. Yani bir aslında burada iki kişi olsa da robotlara baksa o bile olur. Florian sen ne içtin abi? Boyjoy'mu içtin? Florian'ı getirmek istemiyordum ya. Çok tribe giriyor çünkü abi. Durmadan tripte ya. Bu yüklendi mi? Zekeriya niye girmedin buraya? Zekeriya ne yapıyorsun? Çelikleri kapsüle taşıyormuş ya. Kendin gir kendin. Sen bir dur abi. Bedoran şunu yükleyemiyorsun sen. Mertçe sen de önemli bir iş yapıyorsun bizim için şu anda. Okan Paşa şunu bir yükle ya. Zekeriya sabaha kadar yükleyemeyecek. Haydi Zekeriya git. Abi çelik taşıyor hala ya. Okan Paşa. Yükleyeme devam ediyor. Öncelik de veremiyorum ya. İlle bu taşıyacak ha. Kendi çeliğimi kendim götürürüm diyor. Buraya da toptancı mı geldi? Neyse belki lazım olan bir şey vardır bunlarda ya. Güzel sonunda.
Abi elim mi kaydı benim ya? Elim kaydı, başka bir yere gitti adam ya. Şuraya gitti ya. Şuraya git abi. 0.3 gün diyor. Adam zaten inanılmaz yavaş gidiyor ya. Ölmese bari yolda. Florian da yok şu anda aramızda. 3 kişi çalışıyoruz yani. Neyse şu atılmış var. Oraya bir yemek masası atalım. Zaten sayı olarak bayağı az olduğumuz için. Sonra kazılara başlayalım abi. Şu gördüğümüz bütün çelikleri kazdıracağız tabi. Robotlar elimizdeyken. Bir de şurada var. Şunları da kazın. Şuradaki bileşenleri de çıkarın. Şurada gümüş var sanırım. Onları da alın. Şu bileşenleri alın. Buraya daha taşıma robotu lazım. Sağlık robotu falan da lazım bunlara ya. Mertçe şunlarla bir konuşsana. Kim burada sizin şeyiniz? Heh. Liderinize götürün beni. Eşek satayım sana diyor. Kurutulmuş et vereyim mi diyor. Yani hiçbir şey de vermiyor ha. Ama ne diyelim. Ben sana şu bananaları vereyim. Sen de bana kurutulmuş etlerini ver. Öderiz, sıkıntı değil. Yemek olsun şimdilik. Bir de yemek yollamakla şu an uğraşmak istemiyorum da. Çelikleri iyi kazıyoruz ya. Toptancı gelmiş. Buraya da bir tane şey yapacağım. İletişim paneli yapacağım. Daha odalarımızı atamadık tabi de. Mesela yani bunu niye atmıyorsunuz abi? Builder robotları önce madene mi veriyor kendini? 202 arduvazım daha var benim. Tamam mı? Temiz arduvaz var. Şu anda 100 tane mermerim de var. O yüzden abi şu bizimkilerin odasını atayım hemen şöyle mermerden. Şu zeminleri bir düzeltin be. Şunları düzeltin dedik, bak düzeltmemişsiniz. İnşaat yapamıyoruz sonra buraları. Arduvaz'da neyi atabilirim? Şurada eğlence odası, şurada hastane odası olacak demiştim. Şurada da bir şu depodan işte şu taş yontma maş yontma tarzı yapacağım şeylerin odası olacaktı. Şöyle yapabilirim onu da. Şuraya bir kapı. Buraya da bir kapı. Şurada da bir tane depomuz olacak. Şurada kapısı olacak. Burası yemekler için. Hatta aynen ya, böyle olsun. Neyse abi. Yani burayı da abi artık diğer bölümde iyice şu kısmı bitirmiş oluruz. Dağın böyle içlerine doğru gideriz ne kaynak var diye. Buradaki kaynakları zaten çoğunu topluyoruz. Bakalım etraflarda var ya. Bunların hepsini alacağım abi. Çok sağlam bir çelikle dönebilirim. Filler durmadan bir tane çobanla böyle git gel yapacak gibi duruyor yani. Durmadan götürüp getirecek, götürüp getirecek. En sonunda burayı terk eder gideriz. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.